Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
PES iki bin yirmi Mobil'de yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, oğlumla birlikte uzun zamandır top açılımı yapmıyorduk. Bugün efsanelerden top açılımı yapacağız. Bir de arkadaşlar bir temsilci geldi kırk sekiz saatliğine. Hemen ondan bahsedeyim. G P ile açabileceğimiz bir etkinlik gelmiş kırk sekiz saat ama içinde sadece bir tane efsane var. O da e, Nakamura arkadaşlar. Yani özelliklerine baktığımız zaman çok da iyi gözükmüyor. E, ama efsane bir frikik kullanma özelliği var, bilginiz olsun. İnşallah bu şekilde çok fazla temsilci gelir. Çünkü herkesin G-, e, myclub parası satın alma gibi bir durumu yok arkadaşlar. Ben zaten, e, myclub parası çok fazla satın almanızı da tavsiye etmiyorum, e, bu konuda. Şimdi hem buradan top açılımı yapacağız arkadaşlar. myclub paramız var. E, oğlumun hesabında birikmiş bin üç yüz myclub parası var bu zamana kadar. Girişleri yapıyorduk. Günlük girişleri ve hediyeler falan da gelmişti. Onları harcamadık. Öncelikle buradan Nakamura'nın olduğu yerden, e, oğlum iki yüz elli bin G P'lik bir top açılımı yapacak. Daha sonra efsanelere geçeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım Ozan. Tabii ki Ozan'ın hesabı olduğu için oradan kendisi top açılımı yapacak.
Haydi.
İlk topumuza bastık. İlk oyuncumuz geliyor. İspanya'ya gittik. İspanya'da değil tabii ki. Celtic İs-, İskoçya'ya gitmesi lazım.
Siyah top.
Aa, ilk topumuzdan siyah top gelmiş.
Vay.
Barcelona'dan kim bu? Jordi Alba geldi.
Bende var mıydı acaba Jordi Alba?
Bakalım orada gözükür zaten. Varmış. Aynen, Jordi Alba varmış.
Nereden gözüküyor ki anlamadım.
Şimdi mavi tik olursa yanında bak şu şekilde. Ee, sende yok ama şey varsa, şey olmadığı için sende demek ki var olaraktan yirmi beş bin G P daha ödedik.
Yok.
İkinci topumuza bastık bakalım. Bu arada arkadaşlar oğlumla daha fazla top açılımı videoları ve farklı videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Yine İspanya'ya gitti. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Altın top geldi bu sefer de.
Partiye bizde varmış.
Partey gelmiş. Bizde yokmuş. Mavi tik olduğu zaman bizde olmamış oluyor. Üçüncü topumuza bastık. Haydi bakalım. İskoçya'ya giderse yine İspanya.
Yine İspanya'ya gitti. Üçüncü.
Birçok, e, oyuncuların çoğu İspanya'dan zaten buradaki. Bir tek herhalde bir Nakamura herhalde farklı bir yerde. Bakalım.
Geçeyim mi?
Geç. Hı hı. Bastık tekrardan.
Hepsi varmış bizde.
Devam ettik. yirmi beş bin G P daha ödedik. Dördüncü topumuzu açtık. Nakamura dediğim gibi arkadaşlar hızlı bir oyuncu değil. Ama, e, free kick kullanma özelliği gerçekten muazzam Nakamura'nın. Hızlı bir oyuncu değil. Aslında şey basıp, e, Pozisyon antrenörü basıp göbekte de oynatılabilir. Ee, eğer duran top ustası bir oyuncunuz yok ise Nakamura e, değerlendirilebilir arkadaşlar. Onun dışında çok da fazla değerlendirileceğini düşün.
Dördüncü top hala İspanya'ya gidiyor.
Ama bak oradaki kutudaki bütün zaten çok fazla oyuncu yok. yüz seksen oyuncu var. E, hepsi büyük ihtimalle İspanyol oyuncu. İspanya'daki oyuncu, yani İspanya Ligi'nde oynayan oyuncular.
Tek herhalde
Bir tek Nakamura e, farklı bir...
İskoçya'ya mı gidecek?
Aynen Celtic, e, Celtic olduğu için adaya gitmesi lazım.
Japonya'ya mı?
Hemen İngiltere'nin yanındaki küçük bir ada olması lazım. İskoçya olaraktan oraya gittiği zaman Nakamura geliyor demektir. İnşallah ama bu şekilde e, şeyler gelir arkadaşlar. Farklı farklı e, böyle yüz seksen topluk, iki yüz topluk ama içinde böyle pembe kartların olduğu bir top açılım bölümü inşallah gelir tabii ki. Bir siyah top daha geldi.
Ha, ikinci siyah top daha geldi.
Bakalım kimmiş bu?
sekiz numaralı
Fekir'e benzettim. Aynen Fekir bu.
Fekir.
Bizde yokmuş. Mavi tik var. Mavi tik olduğu zaman bizde olmayan oyuncu demektir. Haydi bakalım. on tane buradan açacağız. on tane açalım. Daha sonra efsanelere geçeceğiz. Bir siyah top daha geldi.
Üçüncü siyah top. İlk Jordi Alba geldi. Şimdi Fekir gel.
Diego Costa. Bu da Diego Costa'ya benzettim.
Pique'ye benzettim ben ama.
Costa geldi. Kaç tane açmış olduk? üç tane daha aç. ona tamamlayalım. Ondan sonra efsanelere, diğer efsanelere geçeceğiz.
Hadi bakalım ya. Vermeyecek mi acaba?
Yine İspanya'ya gittik.
Vermedi.
Ya Nakamura dediğim gibi arkadaşlar duran top özelliği olan çok güzel bir oyuncu. Hızı çok kötü, hızlanması kötü. Top kontrolüyle e, hızlanması biraz iyi. Belki o biraz oradan e, kapatabilir. İspanya'dayız yine.
Hadi bakayım. Dördüncü siyah top.
Dördüncü siyah topu bulduk. Bu kim?
Bakalım.
Çıkartamadım. Kimmiş bu? Oyarzabal geldi. Tamam. Mikel.
Bu da son top.
Son topumuz. Bunu da açalım. beş yüz bin G P'miz kalsın. Daha sonra değerlendiririz. Çünkü efsanelerden top açılımı yapacağız.
Yok, gelmez.
Maalesef gelmedi.
Nakamura'yı bulamadık.
Nakamura. Nakamura gelmedi. yüz seksen top kaç G P'ye sıfırlanıyor? Herhalde bir buçuk milyon, bir milyon beş yüz bin G P'ye sıfırlanabiliyor herhalde toplamda.
Bir şey diyeceğim. yüz seksen mi vardı?
Aynen.
Biz kırk tane açtık mı biz?
Tabii kırk üç tane açmışız hatta.
kırk üç.
Tamam, şimdi efsanelere geçelim. Geri gelelim.
Buradan top açılımı yapacağız. Oyunculara bir bak istersen. Batistuta var, Cafu var, Totti var, Nakata var. Güzel oyuncular. Fena değil arkadaşlar. E, Totti doksan dokuza kadar yükseliyor. Batistuta doksan sekize kadar yükseliyor. Tabi Roma'yı seçtiğimiz takdirde.
Arkadaşlar şöyle en alta geldim. Açıyorum.
İlk topumuza yüz myClub parası ödedik.
E, sarı mı geliyor?
Nasıl sarı mı derken?
Batistuta falan.
Yok, altın top. İtalya'ya gittik. İtalya'daki oyuncular gelecek zaten. Nasıl Batistuta nasıl sarı derken anlamadım.
Yani arkasındaki, yani top açılımında sarı ekran mı geliyor yani?
Yok, öyle olmuyor. O diğer normal efsanelerde oluyor. Bu efsanelerde olmuyor. İlk topumuzdan altın top geldi. Bakalım ikinci topumuzu açtık. İtalya'dayız. Bakalım efsane bulabilecek mi Ozan? Yine altın top geldi.
Aynı geldi galiba. Aynı şey.
Romalı bir oyuncu. Bilmiyorum ki aynı mı? Geçtik.
Bilmiyorum. Kaç, hepsini bitireyim mi?
Devam. Tabii efsane bulana kadar devam edelim. Sıkıntı yok. Üçüncü topumuzu açtık. Bakalım.
Şu anda on tane daha top açabiliriz yani.
Evet. Kaleci geldi. üçte üç altın topla gidiyoruz. Bakalım.
Kim bu? Lazio.
Tamam. Ekledik takımımıza. Dördüncü topumuzu açıyoruz. Bakalım dördüncü topumuzdan
Hadi bakalım.
efsane gelecek mi acaba? Çok merak ediyorum.
Yok.
Ve gümüş top geldi. Bu kim? Sampdoria'lı bir oyuncu. Ekledik takımımıza.
Değişik gösterdi ekranı, fark ettin mi?
Aynen. Forması değişik ya. Şimdi üst üste üç tane Romalı oyuncu gelince iki tane. Bakalım beşinci topumuzu açıyoruz.
Hadi bakalım.
Ve Atalantalı bir oyuncu geldi.
Siyah top mu geliyor bu arada efsaneler? Sarı top mu bakalım.
Tabii. Alt şey siyah top onlar. Hepsi siyah top. Ve özellikleri de e,
Batistuta'nın gelmesini isterim ben ama.
Batistuta gerçekten muazzam bir oyuncu oluyor. Hızı falan bayağı yükseliyor.
Batist Ka kaç oluyor acaba?
doksan sekize, yani normalde doksan altı oluyor.
doksan sekiz oluyor mu?
Roma'yı seçtiğimiz zaman doksan sekiz oluyor Roma geldiği zaman.
Yok.
Napoli'li bir oyuncu geldi bu sefer de. Şu anda kaç tane açtık? üç, altı tane top açtık. Şu anda bir şey bulamadık.
Şu anda yedi tane top kaldı bakalım.
Bakalım. yedinci topumuzu açıyoruz.
Hadi be. Bir efsane gelsin bari. Siyah top da gelmiyor hiç.
Maalesef buradan siyah top şansı aslında yüzde yirmi. Ben de bir myClub parası harcamıştım ilk geldiği gün arkadaşlar, hatırlarsanız. Ama e, siyah bulmuştuk. İki tane siyah top bulduk. İbrahimovic'le Donnarumma gelmişti. Ama efsane bulamamıştık.
İtalya'ya gittik.
Bakalım İtalyan oyuncuları. Kaleci Donnarumma Ozan'a da geldi. Bana da gelmişti.
Donnarumma iyi mi? Bu iş yani.
İyi kaleci aynen.
Ama senin kalende Oblak var. Şu anda iyi bir kalecin var senin. doksan beşlik bir kalecin.
Bende Donnarumma varmış. Mavi tık yoktu çünkü.
Ha, aynen, o zaman sende Donnarumma var. Aynen, doğru. Bakalım efsane verecek mi Konami? Bir siyah top Delight mi geldi?
Ve aynen Delight geldi dört numara.
Sende onun doksan dokuzluğu da var. doksan sekizliği de var. Şimdi normal kartı da geldi.
Bana bütün şeyler çıktı.
Aynen. Yani güzel siyah toplar çıktı. Fena değil ama biz tabii ki efsane istiyoruz. Bakalım efsane verecek mi acaba?
Yok, vermez bence.
Yine
Bir şey diyeceğim. Siyah top gelince oran düşüyor mu?
yok. Bunda hep oran aynı. Box Draw gibi değil. Bunda oyuncu eksilmiyor. Hep aynı kalıyor.
Yani oran düşüyor mu demek istedim yani siyah top çıktıkça.
Yok. Box Draw'da düşüyor. Mesela Box Draw'da top açtıkça siyah top bulma şansı yükseliyor ama bu temsilci de öyle değil. Bakalım yine gümüş top geldi. Gomis'e benziyor o da.
Bakalım. Lukaku.
Tamam. Devam edelim.
Başka Lukaku herhalde. Son
Kaç myClub paramız kaldı? Son iki topumuz arkadaşlar. Bakalım iki topumuzda efsane gelecek mi acaba? Merak ediyorum.
gelmeyecek galiba arkadaşlar. Konami vermez yani.
Son topumuz kaldı bakalım. Bunda da gelmezse artık yapabileceğimiz bir şey yok. yüz myClub parası ödedik. bin üç yüz bu hesabı harcamış olduk. bin myClub'da e, benim hesabımıza açtık.
Bakmıyorum. Bak. Bakmıyorum bakalım. Bakmadım. Bakayım mı?
Bak.
Yok, sarı top gelmiş.
Sarı top geldi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bin üç yüz myClub parası burada harcadık. E, toplamda da bin myClub parası benim kendi hesabımıza açmıştık. Orada da bulamadık. Burada da efsane maalesef gelmedi. E,
Bu bu arada sınırsız değil mi? İstediğimiz kadar açabiliriz yani myclub parası olduğumuz şey.
tabii. Aynen. Maalesef bulamadık arkadaşlar. Videomuzu burada noktalandırıyoruz. Oğlumla uzun zamandır top açılımı yapmıyorduk. Yapmış olduk. Siyah toplar bulduk ama istediğimiz oyuncuyu bulamadık bir türlü.
Bulamadık.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.